Ve o muhatabın kuvvet ve vüs'ati imanı koca İslamiyet'i tereşşuh edip sahibini Kab-ı Kavseyn makamına çıkararak muhatabat-ı Samadaniye'ye mazhariyetle nüzul eden ve saadet-i dareyne dair ve hılkat-ı kainatın neticelerine ve ondaki Rabbani maksatlara ait mesaili ve o muhatabın bütün hakaiki İslamiye'yi taşıyan en yüksek ve en geniş olan imanını beyan ve izah eden ve koca kainatın bir harita, bir saat, bir hane gibi her tarafını gösterip, çevirip onları yapan sanatkarları tavrıyla ifade ve talim eden Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın elbette mislini getirmek mümkün değildir ve derece-i icazına yetişilmez. Hem Kur'an'ı tefsir eden ve bir kısmı otuz kırk cilt hatta yetmiş cilt olarak tefsir yazan yüksek zekalı müdakkik binler mütefennin ulemanın senetleri ve delilleriyle beyan ettikleri Kur'an'daki hadsiz meziyetleri ve nükteleri ve hasiyetleri ve sırları ve âli manaları ve umuru gaybiyenin her nev'inden kesretli gaybi ihbarları izhar ve ispat etmeleri ve bilhassa Risaletün Nur'un yüz otuz kitabının her biri Kur'an'ın bir meziyetini, bir nüktesini kat'î burhanlarla ispat etmesi ve bilhassa Mucizat-ı Kur'aniye Risalesi ve Şimendifer Tayyara gibi medeniyetin harikalarından çok şeyleri Kur'an'dan istihraç eden yirminci sözün ikinci makamı ve Risale-i Nur'a ve elektriğe işaret eden ayetlerin işaretini bildiren İşaret-ı Kur'aniye namındaki birinci şua ve hurufu Kur'aniye ne kadar muntazam ve esrarlı ve manalı olduğunu gösteren Rumuzat-ı Semaniye namındaki sekiz küçük risaleler ve Sure-i Fethin ahirki ayeti beş veçhile ihbar-ı gaybi cihetinde mucizeliğini ispat eden küçük bir risale gibi Risale-i Nur'un her bir cüz'ü Kur'an'ın bir hakikatını, bir nurunu izhar etmesi, Kur'an'ın misli olmadığına mucize ve harika olduğuna ve bu alemi şehadette alemi gaybın lisanı ve bir allamül guyubun kelamı olduğuna bir imzadır. İşte altı noktada ve altı cihette ve altı makamda işaret edilen Kur'an'ın mezkur meziyetleri ve hasiyetleri içindir ki, haşmetli hakimiyeti nuraniyesi ve azametli saltanatı kutsiyesi asırların yüzlerini ışıklandırarak zeminin yüzünü dahi bin üç yüz sene tenvir ederek kemali ihtiramla devam etmesi hem o hasiyetleri içindir ki Kur'an'ın her bir harfi hiç olmazsa on sevabı ve on hasenesi olması ve on meyve-i baki vermesi, hatta bir kısım ayatın ve surelerin her bir harfi yüz ve bin ve daha ziyade meyve vermesi ve mübarek vakitlerde.